Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda kısa olacak, öz olacak. Çünkü fazla uzatmak, bokunu çıkarmak istemiyorum. Videomuzun konusu, oyunu ben para hilesiyle seviyorum. Param bol olsun oynuyorum, istiyorum. Saçmalıyorum. Kısacası para hilesi en basit yöntemi bu. Açıklamada bir link vereceğim. Linke tıklıyorsunuz, oradaki dosyayı indiriyorsunuz. 78 kilobayt falan. Yani çok düşük. Daha sonra onu belgelerimden, My Games'ten Farm Simulator 22'ye giriyorsunuz. İçine mod klasörü, mod klasörünün içine o dosyayı atıyorsunuz. WinRAR dosyasını. Daha sonra oyuna girdiğinizde mesela kayıt olan giriyorsun. Burada çıkıyor bakın. Modların DLC'ler. Şuradaki kareye çift tıklıyoruz. Başlıyoruz abi bunun sonra. Bu kadar basit. Daha sonra oyunda yapmamız gereken tek bir şey var. Hafif ve küçük bir şey. Ben mecbur olarak hile yapmak zorunda kalacağım. Göstermek zorunda kaldığım için. Gerçi Alt F4 çekersem hileyi iptal edebilirim diye düşünüyorum. Çünkü ben hile kullanmadan oynuyorum bu hesapta. Mesela geldik şu an. Kaç paramız var? 38.000. Yapmanız gereken işlem: CTRL'ye basıyorsunuz, Alt'a basıyorsunuz ve 0. Paraya bakın sağ tarafa. Sağ tarafa bakın. <coughs> 1 milyon dolar bakın. CTRL Alt 0. Bakın CTRL Alt 0. Önce CTRL'ye basıyorsunuz, Alt'a basıyorsunuz, 0'a basıyorsunuz. Daha sonra paranızı isterseniz sınırsız yapın anasını satayım. Kafanıza göre bakın. Olay bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.